Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hafsa'nın Keyif Dünyası'na hoş geldiniz.
Ve ayrıca RAVZANIN ETKİNLİK DÜNYASI'NA.
Bugün arkadaşlar kampa gidiyoruz. Biliyorsunuz ki okullar bayram olduğundan bayağı bir tatil oldu. Hep şey hafta sonu da eklendi. O yüzden biz de bu şeyi değerlendirip kampa gidiyoruz.
Ve arabamızı full doldurduk arkadaşlar.
Evet, şu oturduğumuz şeylerde bile altında hep yastık var. Arabaya sığmadı neredeyse eşyalar.
Kamp yapacağımız için yatağımız, yorganımız, yastığımız, her şeyimiz yanımızda.
Ama böyle daha rahat oldu.
Kızlar bayağı yüksekte gidiyor. Hafsa'nın kafası tavana değecek neredeyse. <laughs>
Buraya değiyor ilk defa.
Şapkalar hazır.
Evet.
Bavullar hazır.
Evet, arkada bir sürü şey var.
Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Çadır kuracağız, kamp yapacağız.
Evet.
Babam çadırı kurarken biz yüzeceğiz dedik.
Çok heyecanlı. Nereye gidiyoruz bu arada? Kayseri'ye en yakın, e, güzel deniz olan yer Mersin olduğu için Mersin'e gidiyoruz.
Lütfen.
Aynen üç saatte Mersin'deyiz. O zaman yolculuk başlasın mı?
Başlasın.
Hadi bakalım. Evet, neredeyiz?
Bilmiyorum.
Niğde'deyiz sanırım.
Ne midesi? Pozantıya gel. Adana.
Hani bizim gittiğimiz yer böyle denizli bir yerde.
Pozantı Adana'ya.
Pozantıdayız.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok sıkıcı.
Evet, Hafsa burada, Hafsa burada uyumaya çalışıyor.
Ama uyuyamıyorum da ya.
Ravza birazcık telefonla uğraşıyor.
Dört saat.
Yolculuğumuz <laughs> arkadaşlar biz üç dört saat dedik ama gideceğimiz yer altı yedi saatmiş.
Ne alakası saat var?
<laughs>
Ne alaka ya?
Evet, üç saatlik psikolojiyle yola çıktığımız için şu an yol, vakit geçmiyor.
Ne alakası var?
Şimdi Adana dürüm yemek isteyen var mı?
Ben, ben çok açım.
Hafsa sen? Hafsa bici bici istiyor.
Aa ben de bici bici.
Bici bici Mersin ve Adana'ya özgü bir soğuk tatlı.
Bici bici Mersin tokatımı yersin.
Bici bici <laughs> Mersin'miş.
Arkadaşlar biz Mersin'e geldik ama daha gideceğimiz yere daha üç saat var. Biz de çok acıktık. Şu an bir şeyler yemeye geldik. Ben diğer şey.
Ne demek yer?
Ravza sen ciğer sever misin?
Mersin'de ciğer yemelisin.
Arkadaşlar alışverişe girdik.
Arkadaşlar ya bayağı dombilik bir kedi.
Gar Garfield'ı bulduk. <laughs>
Koysana bir yere.
Gel.
Dombili kedi nereye gidiyorsun dombili kedi? <laughs> Dombili kedi.
Bakar mısın?
Mama istiyor anne.
Kedi mamalarına geliyor.
Mama
Alışmış buraya.
Dombili kedi. Bir kedi.
Mama alın diyor.
Tasması varmış.
Evet arkadaşlar biz çadır kuracağımız yere geldik ama akşam oldu. Şu an saat herhalde sekiz dokuz civarlarında ama hava o kadar sıcak ki biz çadırımızı erken yerleştirirsek denize girmeyi düşünüyoruz.
Yandık, yandık, yandık.
Evet.
Acayip.
Arkadaşlar şurada deniz varmış.
Buralar çok güzel.
Şurada deniz var.
Evet, burası çok sıcak ve çok güzel ama biz bunları gündüz çekeceğiz. Akşam çekmiyor.
Evet. Yarın görüşürüz.
Anne burada inanılmaz deniz var.
Arkadaşlar çadırı kuruyoruz.
Bırak kapısı mı? Otur.
Ravza sen neden yardım etmiyorsun?
Ben yardım ettim, ne yapacağımı söylemiyor ki baba.
Hmm.
Şimdi şunu şöyle çevireceğiz arkadaşlar.
Ben ne yapacağım?
Evet anne sen ucunu al. Kamerayı bırak.
<laughs> Tamam.
Çadırımız oluyor.
Oluyor. En kısmını kapı girişini yaptık. Şimdi ise arka kısmına geçtik.
Arkaya bakınca.
Arka.
<laughs> Arka böyle.
Bre. Bre. Ama dev gibi çadırımız iki odalı.
Kahvaltı hazır. Siz neredesiniz? Kahvaltı hazır. Siz neredesiniz? Ben baktım baktım sizi göremedim.
Biz şuradaki adaya gittik.
Ben geldim sahile hiç görmedim sizi.
Biz adaya gittik.
Arkadaşlar çocuklar sabah kalkmış babalarıyla beraber denize gitmişler. <laughs> Ben de onlara güzel bir kahvaltı hazırladım. Şimdi beraber kahvaltı yapacağız.
Yemekten sonra seninle birlikte de gideceğiz. Yemeği yiyeceğiz, direkt gideceğiz.
Evet. Beraber gideceğiz. Güzel miydi deniz? Beğendiniz mi?
Evet anne o kadar güzel ki direkt hiçbir şey yapmadan bakıyoruz, direkt şey gözüküyor yani.
Ha, temiz yani.
Bayağı temiz.
E, gözlükleriniz nerede?
Aa, çantada. Çadırımız bu şekilde oldu.
Hadi bakalım çadıra.
Biz de yine yüzmeye gidiyoruz.
Evet, hamamımız da buraya kurulmuş. <laughs> Arkadaşlar üç tane hamak var. Üç tane hamak var.
Ama öyle bir kaldırıp üstüne oturmayın.
Babası sen yine de tut. Bence bir, bir destekle.
Bak şu ayır, bak şunu. Bak şöyle ayır.
Hafsa hamağa binmeyi öğreniyor.
Otur. Yat. At içine kendini.
Evet, yapabilirsin Hafsa. Evet. <laughs>
Yat kız, korkma, bir şey olmaz.
Kendini sağa çek.
Bak kendini at.
Hayır, hayır.
Korkma. Bırak. Şunu bırak.
Hayır baba ben yiyeceğim.
İnmeyeceksin, inmeyeceksin.
Kendini sağa çek Hafsa. <laughs>
Bu kadar.
Ya, ya yiyeceğim. Ya yiyeceğim.
Yat salla.
Baba. Baba hayır. Ya baba yiyeceğim. Anne dur dedi.
Yani hamaktan korkan kız. <laughs>
Ya hayır yapma.
Hamaktan niye korkar ki bir insan?
Yapma.
Ya ben bineceğim.
Yapma.
Gel kızım gel şöyle.
Tamam Ravza binsin.
Bak hamaktan şöyle de atacağız seni. Ayaklarını kaldır şu tarafa.
Ya.
Bu kadar.
Ben bir daha hayatta bilmiyorum.
Gel oğlum.
Hayır.
Al.
Baba benim boyum yetmiyor.
<laughs>
<laughs> Uçuyorum arkadaşlar.
Hafsa burayı tut gel. Böyle de olabilir.
Aslan kızım ya. Şu küçük kızım var bak şurada şöyle kapatıyorsunuz arkadaşlar.
O da... <laughs>
<laughs> Tamam, hiçbir şey olmaz.
Ağaç sallanıyor ama Ravza'dan daha büyük biri bilmesin buna.
Sallansın oğlum. Bak şu iki ağacın arası da çok güzel.
Evet, oraya da takalım bir tane.
Bu arada şu ağaçla şu ağaç arası da güzel.
Ravza eğlenceli miydi?
Evet arkadaşlar ben...
Korkunç muydu?
Ya!
İnsene. Ravza indirsene bacaklarını.
Ya ne yapacağını?
Bizim çadırımız bu mavi. Bu da diğer arkadaşlarımızın çadırı. Miraç Ahlas da bizimle. Onun da minik çadırı var. Miraç Ahlas giyinmiş mi? Hadi gelin bakalım.
Mira!
Miraç giyindin mi? Daha giyinemedin mi ya?
Ben şuradan kafa var bende.
Hadi seni bekliyoruz. Denize gideceğiz.
Bir dakika beni bekleyin.
Tamam. <laughs> Ya ne oluyor? Su savaşı mı yapıyorsunuz? Hayır! Gözüne sıktı. Ravza çabuk Ravza. Çabuk doldurman lazım Ravza. <laughs> Hayır ama güneş kremimiz gidiyor. Bak güneş kremi sürdüm. Hafsa telefona sıkma. Sıkma telefona. <laughs> Ravza Hafsa'nın canını okuyor. <laughs> Ravza başarılı. Geri püskürtme başarılı. Aa, bana yapıyor. Hayır. Bana yapma. Ben seni desteklemeye gelmiştim. <laughs>
Arkadaşlar ben yüzmeye gidiyorum.
Aa evet, orada küçük köpek girmiş. Oo, bu arada su çok soğuk. Hadi Hafsa yüzerek gel bakalım.
Bir, iki, üç. Hiç gelemedim. Bir dakika. Ben yere çekildim. Ben geliyorum.
Yavaş gelin, sırasıyla gelin. <laughs> Evet, güzel geldin. <laughs> Su bayağı soğuk.
Balık.
Su bayağı soğuk. <laughs>
Soğuk kanki.
Çöp değil bunlar, şey ya, ağaçların yaprakları, atıkları. Evet, Hafsa yüzmeyi çok güzel biliyor ama Ravza işte biraz kendini kurtaracak kadar biliyor. Evet, sabah adaya gitmişler babasıyla ve şimdi beraber gideceğiz, tamam mı? Hafsa babasıyla oynuyor. <laughs> Oo!
Bir, iki, üç, yüz.
İki,
Çok iyi. Tekrar. Uzaklaş, uzaklaş. Tamam, tamam. Ben girerim. Üç, iki.
Ne yapıyorsun Ravza?
Deniz yapıyorum. Yani yıldız.
Seni kuma gömmemi ister misin?
Ne?
Seni kuma gömeyim mi?
Hayır.
Gömeyim lütfen. Çok güzel olur.
Tamam. Evet.
Evet. Ravza'yı deniz kızı yaptık.
Kıyafetim battı. Aa, anne çıkartamıyorum. Çıkartamıyorum.
Sen artık orada yaşayacaksın Ravza. Buradan çıkamazsın.
Öyle mi? Aa.
Tamam mı? Yavaş yavaş aramızdan ayrılıyor.
Anne kollarını neden yapmadık?
Ravza nasıl?
Merhaba.
Rahat mı böyle?
Anne çok güneşlendim.
Rahat mı böyle?
Evet anne çok güneşlendim.
Kumun içinde olmak. Ne güzel oldu bak.
Abone
<laughs>
Biz arkadaşlar bayağı yorulduk, bayağı da acıktık. O yüzden spagetti yiyoruz.
Ama anne hiç çocuk yok ki.
Tamam, içecek de gelecek. Ravza afiyet olsun. Sen de mi çok yoruldun? <laughs> Masanız.
Elim yanıyor.
Evet. Herkes hamaklara yayılmış. Yoruldun mu Ravza?
Arkadaşlar bu arada benim evimi bugün sivrisinek ısırmış.
Evet. Yatsana hamağına.
Yok böyle daha rahat.
Burada bayağı bir sivrisinek var.
Kendi kendine sallanabiliyor.
Birinci hamamımızda Ravza var. İkinci hamamımızda Hafsa <laughs> var.
Az önce düşen.
Az önce düşen yaralanan Hafsa. Sen de yoruldun mu? Ama çok güzel oynadık değil mi? Ve burada da kim var? Miraç var. Miraç güzel mi? Ya niye hiçbiriniz uzun yapmıyorsunuz? Uzun daha eğlenceli değil mi?
Çünkü böyle acayip rahat.
Rahat mı?
Ben salla.
Ben mi? Tamam.
Anne kendi kendine bir tane salıncak. Hayır.
Şimdi biraz buraları gezelim. Sonra tekrar yüzmeye gidelim, olur mu?
Yanıklarım var.
Evet, Hafsa'nın deniz yanıkları var. Sıkıntı çıkarıyor. Hafsa az gelebiliyor.
Bacağına.
Bacağım da şey, o yüzden ben şişme yatağın üstüne bineceğim ve siz beni taşıyacaksınız.
Hayır.
Evet.
Hadi gelin bakalım, yukarı doğru gelin.
Bacağım nasıl yanmış?
Bak minik köpek parçalıyorlar bak.
Bak.
Annem topuk oğlum.
Bam bam. Bam bam. Arkadaşlar Anamur'a geldik. Buradan muz alacağız. Bakalım bugün. Biz arkadaşlar papila kavunu.
Papina kavunu, evet. Papina kavunu diye bir meyve var böyle.
Bence güzel.
Bildiğin kuru soğana benziyor. Nasıl Ravza tadı?
Çok iyi.
Değil mi? Kavun aroması geliyor. Sulu sulu. Değişik bir meyve. Burası da Sarı, Sarı Hasan'ın yeri burası da.
Muzlar yiyor.
Muzlara bak.
Ama biz Mersin'deyiz.
Evet, Mersin Anamur'dayız.
Burada da pasiflora çarkıfelek meyvesi. Bundan hiç yemedim. Olgunlaşmış halim nasıl acaba? Bundan da alsak yesek asla. Bunun kokusunu biliyorum böyle parfümlerden falan çok tatlı oluyor. Güzel mi o kavun? İlk defa böyle bir kavun yiyoruz. <laughs> Bence iyi mi?
Arkadaşlar Animiyorum Antik Kenti'ni geziyoruz. Ama hava çok sıcak. Kızlar çok seyreniyor. <laughs> Neden denize gitmedik de? Burayı geziyoruz sıcakta diye.
Arkadaşlar biz antik kent müzeyi gezmeye, müzeyi gezmeye geldik. Arkadakiler havuza girdi. Sudan çıkmış balık gibi geziyorlar.
Denize. Denize girdiler. <laughs> Üstleriyle başlarıyla şimdi böyle geziyorlar.
Arkadaşlar biz e, denize girdik tekrardan.
<laughs> Biraz daha battı. <laughs>
Gece oldu ama güneş batmadı. Yine de girdik.
Oh, oh be. Kalkacağım. Hop. Çekeyim mi var?
Evet, yatağı kim kapacak yarışı? <laughs> Biraz daha battı. <laughs> Beraber binin. Hadi beraber oturun. Beraber oturun, beraber.
Yani.
Arkadaşlar biz
Yüzdük geldik, bayağı bir yorulduk. Bu arada çok fazla sivrisinek var, hatta benim yanımdan ısırmışlar. Yani şu kolumda on bir tane sinek ısırığı var, onu söyleyebilirim, elimde falan böyle.
Evet, sadece sol kolunda on bir tane. Sağ kolunu saydın mı?
Çok fazla var. Hayır, sağ kolumda
E, tamam. Hadi şimdi birbirinize şey sıkın. Açık olan yerlerinize sinek kovucu sıkın.
Bunu nasıl yapacağız?
Cildine sık sür. Tamam, yeterli yeterli. Sür sinek kovucu.
Bana da.
Ravza senin kaç yerinden ısırmış?
Hayır.
Her yerinden. Hafsa'nın ayağının altından bile ısırmış. Hafsa'nın kan grubu ne bilmiyoruz.
Benim tırnağımın içine doğru girecek gibiymiş.
Oraya bile değil mi annem?
Evet.
Sabah çadırın içinde, çadırımızda.
Ya ben bir sıksam. Yüzüme de yapabilir miyim?
Evet. Sabah e, bu çadırın içinde kaç tane? on tane falan sivrisinek öldürdüm.
Ah yakıyor anne. Ay yaktı.
Yap. Tamam, o zaman şey yapma. Sürme. Taşıdığın yere yapma.
Evet arkadaşlar, biz de yemeğimizi yiyeceğiz. Sonrasında çok yorulduk. Zaten yatarız. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone yorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kızlar yorgunluktan konuşamıyor. <laughs>